Merhaba, ben Alper Sezer. Bugün size tanıtacağım proje Antalya'nın en hızlı gelişen bölgelerinden biri olan Altıntaş'ta Kardeş Kentler Caddesi üzerinde yer alan Lotus Suite. Projenin yapımına başlanmış olup inşaat çalışmaları hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Projemiz dokuz dönümlük bir alan üzerinde ultra lüks konseptli bir kompleks şeklinde planlandı. Ana bina yedi katlı tek bloktan ve tamamı havuz cepheli toplam doksan sekiz daireden oluşmakta. Ayrıca site içerisinde ana caddeye cepheli on iki adet dükkan ve altı adet villa yer alıyor. Projede açık havuz, kapalı havuz, aquapark, kafeterya, sauna, fitness, hobi odaları, sinema odaları gibi birçok detay yer alıyor. Sadece lüks bir yaşam alanı değil, aynı zamanda önemli bir yatırım fırsatı sunan projemizin iki bin yirmi dört yılı Eylül ayı itibariyle teslim edilmesi öngörülüyor. Ayrıca projemizde yüzde elli peşin ve on aya kadar Türk lirası bazında vade farksız ödeme seçeneğini yatırımcılarımıza sunabiliyoruz.